Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağım sizinle birlikte. İçtiniz mi kahvelerinizi? İçmediyseniz hadi birlikte güzel kahvelerimizi içerken güzel de bir fal bakalım. Hadi neyse halimiz çıksın falımız. Şöyle ortaya doğru getireyim de siz de güzel görün. Hadi bakalım. Evet. Evet bakın. Oldukça <laughs> yoğun bir falımız var. Haydi bakalım. Evet biraz sıkıntımız var. Bakar mısınız? Tam bir dolunay gibi değil mi? Kocaman bir sıkıntı ama atlatacaksınız, merak etmeyin. Şimdi böyle bakın şuralarda. Şöyle göstereyim. Bakın geçmişin izleri, bakar mısınız? Ne kadar karmaşık ve karman çorman. Bir kere kafanızın içi çok karışık. Şimdi böyle geçmişin izleri ve yarım bıraktığınız bazı durumlarla ilgili konular sizi, yani bugüne kadar sizi üzen insanlar ya da sizi yaralayan insanlarla yaşayacağınız bazı yüzleşme durumları var. Şimdi nedense bugünlerde de işte bu retrolardan dolayı mı acaba bugünlerde de hep böyle şeyler çıkıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi böyle geçmiş zamanda yaptığınız bazı hatalardan dolayı şu anda duyduğunuz pişmanlıklarınız mı var? Bakın burada sanki böyle minicik bir bebek gibi. Acaba böyle bir bebekle, yani şimdi nasıl söyleyeyim ben bunu size? Acaba şimdi böyle minicik bir bebekle ilgili geçmişte bir durum yaşadınız ve bunun sıkıntısını hiç üzerinizden atamadınız mı? Yani belki böyle yani ya işte hamileydim belki, istemedin onu, aldırdım falan, onun gibi bir durum olabilir. Ama bu sıkıntıyı hiç üzerinden atamamışsın. Bakın böyle geçmişin sıkıntıları ve geçmişin üzüntüleriyle bir yüzleşme yaşayacaksın. Şimdi bugünlerde böyle <coughs> düşmanların olduğunu ve böyle etrafındaki insanlar tarafından sevilmediğini düşündüğün bir zamana girmişsin. Vallahi bu böyle var ya, bak bu Ağustos'un sonuna kadar da bu şekilde devam edecek galiba. Yani bu düşünce yapısından çıkman lazım. Şimdi sen kendini sevmezsen tabii ki kimse seni sevmez. Şimdi böyle kendini sevmez, kendine değer vermezsen inan ki böyle bir yere gittiğin zaman o insanlar da seni görmeyecekler. Çünkü sen kendine değer vermiyorsun. Evet bak burada ikili ikili hep bir konuşmalar var. Gördün mü? Bak şurada birisiyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. Şurada biriyle karşılıklı. Bunlar senin belki de dostların olabilir. Bak çok yakın zamanda etrafında dost zannettiğin insanların aslında dost olmadıklarını fark edeceksin. Şimdi bak şurada bir erkek yüzü çıkmış. Bakar mısın? Bak bıyıklı, sivri çeneli, böyle gözleri çekik gibi, yani böyle kısık gözlü bakan bir erkek bu. Sanki bu ne gibi biliyor musun? Hani böyle Mısır piramitleri, firavunlar var ya, bak onun gibi sanki, bak şurası.
Bir erkek geçmişten böyle bir iz şeklinde çıkmış. Geçmişten gelen biri olabilir bu. Ara ara kendini böyle bunu düşünürken mi buluyorsun acaba? Üzerinde gözler çok. Yani yaptığın her işte hep üzerinde gözler var. Sürekli birileri tarafından belki de takip mi edildiğini düşünüyorsun. Bak şurada Lütfü gibi. Lütfü gibi bir isim çıkmış ama ismi Lütfü olan arkadaşım üzerinde gözler var. Kendine okumalar yap. Bakar mısın, göz de burada kocaman. Bak şimdi şöyle. Şimdi biriyle karşılıklı oturmuşsun bir masa başında konuşma yapıyorsun. Bak o karşındaki kişi kimse, o karşındaki kişi seni o kadar böyle dağ gibi görüyor ki bak gördün mü? Üzerinizde bir aydınlık var. Geçmişte yaşadığınız bazı sıkıntılı durumları tartışırken bulacaksın kendini. Ama şimdi şöyle bir durum çıkmış. Bence tartışmalara falan girme. Geçmişi bırak, geçmişte kalsın. Şimdi böyle bunu sen yeniden hayatına alırsan sanki böyle bir yaz aşkı yaşıyormuşsun gibi. O kadar kısa sürecek ki hemen böyle olup bitecek her şey. Şimdi geçmişte zaten sana sıkıntı çıkartmış. Şimdi niye sana iyi gelsin? Evet. Bak şimdi hemen şurada, şimdi tek elimle bu mikrofonu tutuyorum ya. Bunu bir yere taksam. Bak şimdi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Heh. Bak şimdi şurada işte böyle ben de göstere göstere bakmayı seviyorum. Bak şimdi şuradaki kapıyı gördün mü? Gördün mü? Bak o kapının önünde sanki böyle bir şey gibi bir kum saati var. Güzel bir kum saati ve kum saatinin orada da böyle yarasa gibi ya da böyle kedi gibi yarasa gibi bir şey çıkmış. Şimdi bir kapıdan senin önünde bir kapı açılacak. Bu kapıdan geçmen için bir vakit var. Şimdi böyle bir zaman kalmış. Bu zaman ama senin için sanki böyle senin için böyle zaman çok hızlı akıp geçiyor gibi hissediyorsun bugünlerde. Böyle çok hızlı akıyor zamanın. Evet bir zaman var ama bu kapıdan geçeceksin ve bu kapıdan geçtiğin zaman çok güzel şeyler gelmeye başlayacak başına. Şimdi sen var ya böyle bugünlerde böyle insanlarla dini konularla ilgili ya da siyasetle ilgili falan böyle bir tartışmalara falan asla ama asla girme. Çünkü bunlardan dolayı böyle hani böyle konuşma bile, çünkü bunlardan dolayı tartışmalar çıkabilir. Şurada bir karışıklık var, bak gördün mü? Şurada bir karışıklık var. Şurada bir karışık ortam çıkmış. Birileriyle birilerinin seni yanlış anladığını düşünebilirsin. Bu arada sen öyle bir zamana girmişsin ki böyle bak. Uzun zamandır kopamadığın, yani ne bileyim belki bu bir birliktelik olabilir ya da böyle başka bir şey olabilir. Uzun zamandır kopamadığın, ayrılamadığın kimseler varsa hayatında bunların hepsini hayatından çıkartacaksın. Bak burada gene bir kapı çıktı. Gördün mü? Bak kapının üzerinde harfler yazıyor arkadaşlar. <laughs> Sanki bir geçiş kapısı gibi bak. A, T, L, E gibi harfler var. Ve sen bu kapının önünde durmuşsun. Birisiyle konuşuyorsun. Bak bu karşında konuştuğun kişi seni aşağı çeken, sana sıkıntı veren birisi bu. Bu sürekli Şimdi sen bir başarı elde edeceksin ya, bir yerlere yükseleceksin. Bu karşındaki insanlar seni çekemeyen insanlar. Belki sen çalışan bir arkadaşımsan iş ortamındaki dostum zannettiğin insanlara bir dikkat et bakalım. Bunlar senin arkandan iş çeviriyorlar. Fakat sakin ol, sessiz kal. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Çünkü onlar kendi kuyularını kazıyorlar, içine kendileri düşecekler. Bunun farkında bile değiller. İnşallah kim kimin kuyusunu kazıyorsa kendisi düşsün yani. İyi insanları böyle. Bak şurada bir E harfi çıkmış. Bir E harfli birinden bir haber geliyor sana. Şurada biriyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. Bak buradaki kadını gördün mü? Bayağı oldukça kabarık saçlı bir bayan bu bak. Bununla karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. Ama bak burası sanki bir yer. Böyle bir postane mi desem, bir vezne mi desem, böyle bir yer. Şimdi sen bu bayanla ufak bir tartışma yaşayabilirsin. O yüzden dikkatli ol. Şimdi bugünlerde biraz tabii herkesin sinirleri falan da gergin ya. Arkadaşlar siz bari sakin olmaya çalışın. Şimdi böyle arkadaşın zannettiğin insanlardan bir kere bir darbe yiyeceksin, ben sana söyleyeyim. Şimdi arkadaşım, dostum zannettiğin kimselere bir dikkat et. Her şeyini söyleme. Aslında kimseye her şeyimizi söylemesek iyi olur ama işte ağzımızda durmuyor, söylüyoruz. Bak şurada bir kalp çıkmış, gördün mü bak? Bir kalp. Eğer bekarsan ve hayatında kimse yoksa hayatına biri girebilir. Çok kendini kaptırma şu dönemde. Ama mesela bu retro dönemleri falan bitsin. Ondan sonra zaten hayatına giren kalıcı olur. Ama şu anda hayatına giren kalıcı olmaz. Şurada aydınlıklar var. Burada yaşlı bir kadın ya da yaşlı bir adam çıkmış. Bak biraz yaşlı derken öyle nine gibi değil de yani orta yaşın biraz üstü diyelim. Biraz üzgün gibi. Bak burada bir bayan var, tamam mı? Bu bir kız galiba, bak bir kız çocuğu galiba. Onun özlemini çekiyor sanki ona. Şimdi bak tam da ona bakar gibi çıkmış ve buradaki şimdi bu galiba eski günlere dalıp dalıp gidiyor ve bir özlem çekiyor. Özlediği insanların da biraz daha geleceği yok gibi görünüyor. Ha böyle şimdi bak birileri üzgünken başkaları mutlu olmaz. Böyle de bir durum var yani. Şunlar hep biraz laflar, sözler, birazcık saçma sapan laflara, sözlere maruz kalabilirsin. Şimdi sen zaten hayatının her döneminde böyle laflara, sözlere maruz kalmışsın. Gerek akrabalar olsun, gerek konu komşu olsun. Artık bunlardan da yani ne desen, ne yapsan boş yani, yapıyorlar. Çünkü kendileri hiçbir şey becerememiştir ama sen becerikli olduğun için senin arkandan konuşurlar. Aydınlıklar, temizler, temizlikler, bak sıkıntılar geçecek. Şuradan bir aydınlanman var. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun. Bu aralar böyle kendini hep bir kalabalık ortamlarda bulacaksın. Mesela bir düğüne gideceksin, bir kutlamaya gideceksin. Böyle var ya, ortam ortam geziyorsun yani. Evet.
Şuraya geri geleyim. Şurada bir kapı var dedim ya, bak kapı. Temiz bir kapı. Şurada bir artı çıkmış. Bugün bu bir müddet sonra sanki Ağustos'tan sonra böyle hayatında yeni gelişmeler olmaya başlıyor. Sanki böyle her şey senin istediğin yönde gitmeye başlayacak. Bak orada gene kapı. Açılıyor kapın. Bak şimdi bu kapının önünde, şu kapının önünde 3 kişisiniz bak. Gördünüz mü? Ne kadar büyük bir kapı. O kadar güzel bir kapı açılıyor ki senin. Bak bu hayatının geri kalanıyla ilgili bir kapı. Şimdi sen bugünlerde böyle gerçeklerle yüzleşeceksin. Böyle belki bu yüzleştiğin konularda böyle kardeşlerin ya da ailen olsun sana destek olacaklar. Sen bu temiz aydınlık kapıdan geçeceksin ve hayatın gerçekten resmen hayatın değişecek. Yani sanki böyle bir boyut atlamış gibi. Şimdi böyle sıkıntıdan, bunalımdan, kalabalık insanlardan öyle güzel bir bölüme geçeceksin ki yani sana çok iyi gelecek. Bak 3 kişisiniz ama 2 kişi geçebiliyorsunuz. Bak şurada da 2 kişi var. Karşılıklı konuşuyorlar. Şunlar, laflar, sözler. Bir sürü bir sürü laflar, sözler var. Ama bu kapıyı etkilemiyor o laflar, sözler. Evet. Şimdi bak. Bakıyorum şöyle. Şimdi şurada yatmış biri var. Bak görüyor musun? Yatmış uzanmış burada. Tam bu kapının altında yatmış uzanmış. Şurada bir boğa başı var. Bak aydınlıklar. Şurada sırtında kısmetleri taşıyan birisi var. Şimdi birileri şurada iki kişi var. Hanenize doğru yönelmiş sanki. Bu iki kişi sizin hanenize doğru geliyorlar gibi bir durum var arkadaşlar. Sıkıntılı zamanlarını atlatacaksın, hiç merak etme. Yani bu sıkıntılardan dolayı kendini çok fazla yıpratma. Sonuçta her şey olacağına varıyor. Sen sadece kendini üzdüğünde kalıyorsun. Eğer bak yanlış giden bir ilişkin varsa bitecekse bitiyor. Bitmeyecekse de devam ediyor yani bir şekilde. Şurada gördün mü? Ellerini açmış dua eden biri var ve üstü aydınlık bir sürü kuşlar var üzerinde. Yani böyle var ya, şimdi sen bazı konularda böyle kafanda soru işaretleri var ve bu soruların cevaplarını bir türlü bulamıyorsun. Kendini böyle yani bu soruların cevabını ararken ama bulamazken buluyorsun. Aslında var ya böyle şimdi evren diyorum, ona da kızıyorlar. Evren yani evren ne? İşte bak sana evrenden mesajlar geliyor, tamam mı? Ama sen aslında bunları algılayamıyor olabilirsin. Bak bir sürü mesajlar geliyor sana. Sen biraz bir içine dön, bir meditasyon mu yapıyorsun, böyle bir ibadete mi başlıyorsun, bir dualarını falan yap bakalım. Bak bu tam bu önünde bir baykuş var, bir bilgelik, bir konuda bilgeleşeceksin. Kendini bugünlerde böyle dinini araştırmak üzere araştırırken bulacaksın kendini ve bu konularla ilgili bazı durumlar çıkmış senin için. Bak dualarının, gerçekten dualarının cevabını bulduğunu görüyorsun. Bak şurada bir şey var, gördün mü? Bu bir yol. Bu senin gitmen gereken yol. Ama sen bugüne kadar hep yanlış tercihler yapmış ve yanlış yollara girmişsin. Aslında burada önünde temiz açılan bir yolun var ama sen bunu göremiyor musun acaba? Bak bu arkandaki sana sıkıntı veren insan, gördün mü? Bak resmen kafanın üstüne çökmüş gibi. Bunu bir at sırtından bir kere. Çünkü bu sana hiçbir zaman mutluluk vermeyecek. Bugüne kadar verse verirdi ama vermemiş yani. Bak burada birisi sırtına büyük bir kısmet almış, bir de önünde haneye doğru ilerliyor gibi çıkmış. Bakar mısın horoz bak kursağı, ayağı, kuyruğu bak. Çok büyük ses getirecek bazı haberler, bazı gündemler var. Çok böyle önemli gündem değişiklikleri olacak senin için. Yakında bolluğun, bereketin artıyor. Güzel fırsatlar, güzel kısmetler yakalayacaksın. İnşallah görürsün, bu iş kısmetlerini de yakalayabilirsin. Bak hemen burada bir kalabalık var. Bak gördün mü? Şurada eğlenceli bir kalabalık. Şehir dışı gibi bir yere böyle bir düğün kalabalığı gibi kalabalığa gideceksin. Şimdi hem düğüne gideceksin hem ufak bir tatil yapacaksın. Çok iyi gelecek sana. 3 vakte kadar değişik, bak şimdi 3 vakte kadar böyle bir değişik olaylar yaşayacaksın. Sanki böyle hayatında mucize kapıları açılmış gibi. Bu açılan kapılar var ya, oralardan o açılan kapılardan bak uzun zamandır iş bulamıyordun. Çok mükemmel bir iş fırsatı yakalayacaktın. Uzun zamandır ev arıyordun, bulamıyordun. Ev bulacaksın, hem de çok istediğin gibi hem de çok uygun. Yani böyle önünde kapılar açılıyor bak. O kapıların içinden geçip gideceksin inşallah. Bunlar hep kısmetler, hep kısmetlerim var, aydınlıklarım var. Bak kapılara, bak. İlk önce hanenin içinde bir kapı, sonra dışarıdaki kapılar arkasına kadar açılıyor senin için. İnşallah çok güzel şeyler olacak. Şu Ağustos'u da bir atlat bakalım. Arkadaşım şimdi bak ben <laughs> şimdi diyeceksin ki Temmuz'u atlat diyordun, Haziran'ı atlat diyordun, Temmuz'a geldik. Temmuz'u atlat diyorsun, Ağustos'a geldik. Şimdi bak bunlar genel fal yorumları ya. Şimdi bakalım tabii ki genel olduğu için herkesi ilgilendiren konular. O yüzden hani belki senin için Temmuz'da olmuştur o açılması gereken kapılar açılmıştır. Bir başkası için Ağustos'ta olacak o kapılar açılacak. Sen kendine uyanı al arkadaşım. Evet canlarım benim. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sıkıntılarınız, dertleriniz, kederleriniz hiçbiri kalıcı değil. Onlar birer misafir ama biraz kötü misafirler. Fakat geçip gidecek, hiç merak etmeyin. Kendinizi üzmeyin, yıpratmayın. Sonuçta her şey olacağına varıyor canlarım benim. Üzsen de üzmesen de alnına ne yazılmışsa o. Sizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.